Kaliforniya'nın Orange County bölgesindeyiz. Bir küçük, aslında küçük bir fidecideyiz. Burada gördüğünüz gibi avokado fidelerini görüyoruz. Yaklaşık 2,5-3 yaşında olduğunu söylüyor ama yani bu şu görmüş olduğumuz large Hass dediğimiz, yani en büyük boydaki avokado, şöyle gösterebiliriz. Lamb Hass diye geçiyor. Fiyatı da 59 dolar. Yani yaklaşık olarak Türkiye fiyatıyla 500, 450 ile 500 TL arasında gibi bir rakam var. Ama dediğim gibi bu ağaç 3 yaşında. Şöyle farklı türler de var. Biraz daha büyük olanlar da var. Normal haslar da var. Onları da göstereyim. Mesela şöyle normal bir has var. Biraz daha büyük bir ağaç. Şöyle bakabilirsek görürsek olarak. Mesela şurada bir ağaç var. O da 3 yaşında. O da aşağı yukarı fiyatlar aynı. Ama bunların çeşitleri de tabii dediğim gibi has, normal has olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Özel aşılı. Bu şekilde. Bunlar toptan fiyatları değil tabii. Bunlar perakende, yani normal hani vatandaşın kendi evinin önüne dikebileceği ağaç fiyatları olarak geçiyor. Toptan olduğu zaman aşağı yukarı 300 ile 250 lira çok rahat bulunabilir diye düşünüyorum. Daha da aşağıda bulunabilir diye düşünüyorum. Yani orada bize sattıkları, Antalya'da satılan şöyle ince